Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah Sadıkul vaadül emin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülk ve allemteni min tevilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tubtilu sadakatikum bil menni vel eza kellezî yunfiqu mâlehu riâ'en nâsi ve lâ yu'minu billahi vel yevmil âhir. Femeseluhu kemeseli safvânin aleyhi turâb feasâbehu vâbilun feterekehu selda la yekdirûne alâ şey'in mimmâ kesebû vallahu la yehdil kavmel kâfirin. Sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Rabbim imanımızı kamil eylesin. Doğru yoldan ayırmadığı kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin. Hidayetten ayırmadığı, doğru yoldan ayırmadığı, hak yolundan ayırmadığı evlatlar yetiştirmeyi cümle İslam-ı aleme nasip eylesin inşallah. Allah-u Teala ayeti kerimede Bakara suresi iki yüz altmış dörtte Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde <clears throat> Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını gösteriş için harcayan kimse gibi, malını gösteriş için harcayan kimse gibi başa kalkmak ve incitmek suretiyle yaptığınız hayırlarınızı boşa çıkarmayın. Bir insan <clears throat> dünya kadar hayır da yapsa iki temel sebep olacak. Bir, Allah'a ve hesaba inanacak.
İki, hayır yaptığı zaman o insanı incitmeyecek. Allah'a şükür, Allah'a ve ahiret gününe imanımız var. Amelimiz zayıf olsa da Rabbim imandan ayırmasın. Ameli de sağlam yapmayı nasip eylesin. Ama son zamanlarda hani derler ya, delikli demir icat olduktan sonra mertlik bozuldu. Sosyal medya icat olduktan sonra da Allah rızası bozuldu. Hayır yapacağız. Hayrımızı kimin bilmesi lazım? Yüce Rabbimizin bilmesi lazım. Bunun dışındaki bilse ne yazar, bilmese ne yazar? Namaz kılacağız. Rabbimin bilmesi lazım. Oruç tutacağız. Rabbimin bilmesi lazım. Niye? Çünkü kabul eden makam odur. Ondan başkasının bilip bilmemesi, kabul edip etmemesi bizi bağlamaz. Rabbim kabul ettiği ibadetlerden olmayı nasip eylesin. Ama zekatı verirken, sadakayı verirken yanımıza gariban fakiri alıyoruz. Son zamanlarda bayanları da alıyoruz. Karşımızda bizim emrimizde olan birisi. Eline kamerayı veriyoruz. O çocuğu da alıyoruz, o bayanı da alıyoruz ve bunu çektiriyoruz. Çek bak ki bunu da bir de sosyal medyada yayınlıyoruz. Daha çok izlensin diye de reklam veriyoruz. Bakın ki falanca adam nasıl da hayır yaptı. Şimdi buradaki maksat Allah rızası mı görsünler mi? Allah rızası olmuş olsaydı kimsenin onu görmesine gerek yoktu. Ve o ezdiğimiz aile, ezdiğimiz çocuk, ezdiğimiz bayan, resmini çekip sosyal medyada paylaştığımız, bak bunun karnını ben doyurdum dediğimiz bayan bizim eşimiz de olabilirdi. Bizim çocuğumuz da olabilirdi. Allah kimseyi fakirlikle imtihan eylemez. Bizim ailemiz de olabilirdi. Bunu yaparken makamı yapması, özel şahsı yapması, tüzel kişiliğin yapması önemli değildir. Önemli olan ezilen gariban insandır. Rabbim kimseyi ezmeyi nasip eylemesin.
Bu yüzdendir ki bir insan bu şekilde zekat veriyorsa, fitre veriyorsa, sadaka veriyorsa bunun ona bir manevi getirisi olmaz. Belki maddi bir getirisi olur. İşte görsünler falanca adam hayır yaptı, ondan alışveriş yapalım. Filanca makam böyle yaptı, ona saygı duyalım. Ama Allahu Teala buna bir değer vermez. Çünkü içinde Allah rızası yok. Yaptığınız hayırları boşa çıkarmayın diyor. Böylesinin durumu üzerinde biraz toprak bulunan düz kayaya benzer. Altı kaya olan bir yere toprak serpme ile nebatat alınır mı? Alınmaz. Niye? O nebatatın kökünün toprağa değmesi lazım. Biz ne diyoruz? Ya Rabbi bol kar, bol yağmur ver. Niye bol kar, bol yağmur? Toprağın tenlenmesi lazım. Toprak o tohumu ne yapması lazım? Yumuşatıp öyle büyütmesi lazım. Rabbim helalinden de yemeği nasip eylesin. Sağanak bir yağmur isabet etmiş de onu çıplak pürüzsüz kaya haline getirir. Altı kaya ise üzerine toprak koyarsan yağmur yağdığı zaman diyor eğer toprak azsa <clears throat> ne yapar? Onu alır götürür. Üzerinde tohum muhum kalmaz. Bunlar diyor kazandıklarından hiçbir şeye sahip olamazlar. Allahu Teala hayrını yaparken kibirlenen, mazlumu ezen, garibi ezen, ulan seni ben doyurdum sözümden çıkmayacaksın diyen insanın diyor hayrını Allah kabul etmez. Allah kafirleri doğru yola iletmez diyor. Kafir nedir? Allah'ın emrini örtendir. Bakın Allah'a inanmayan değildir. Kafirlerin Allah'a inanırlar. Müşrik de inanır. Ama Allah'ın yanında müşrik başka Allah'lara inanır. Kafirse Allah'ın gönderdiği emri örter. Örtmek manasındadır. Yoksa kafir Allah'a inanmıyor. Böyle bir şey yok. Hangi dine gidersen git Allah inancı vardır ama sade değildir.
Yönü yoktur.
Rabbim sade bir şekilde iman etmeyi nasip eylesin.
Amin.
İşte onun emrini, hangi emrini örtmüş?
İşte bir insan ibadet, namaza toplandık. Namazdan örnek verelim. Namaz kılmazsa günahkar olur. Rabbim diler affeder, diler affetmez. Onun bileceği iş. Ama namaz bu zamanda gerekli değildirse kafir olur. Bakın Allah'a inanıyor ama Allah'ın gönderdiği emrin üzerine bir şey örtüyor. Onu kabul etmiyor. İşte kafirlik orada başlar. Rabbim cümlemizi küfürden muhafaza eylesin.
Amin. Cümle.
Yine başka bir ayette Bakara iki yüz altmış iki <clears throat> mallarını diyor Allah yolunda harcayıp da arkasından başa kalkmayın diyor. Yani Allah yolunda verdiysen artık kapat o konuyu, otur diyor. Fakirlerin gönlünü kırmayan kimseler var ya, Rabbim cümlemizi onların gönlünü, duasını alanlardan olmayı nasip eylesin. Onların Allah katında has mükafatları vardır. Onlar için korku yoktur, üzüntü çekmeyecekler. Kim? Hem gariban hem ona sahip çıkan. Rabbim sahip çıkandan olmayı nasip eylesin. Sahip çıkarken insan, sahip çıkarken insan kendi lüks içinde yaşayıp da Ya Rabbi şu garibana yardım eyle diyen değildir. Yani bizim kısaca cami cemaatleri gibi veya dergahlar gibi lüks içerisinde yaşayıp da Ya Rabbi yardım eyle diyen değil, elindekini o kardeşiyle paylaşandır. Rabbim paylaşmayı nasip eylesin. Bakın bugün Hulefai Raşid'in zamanında veya Aşere-i Mübeşşere cennetle müjdelenen on kişi. <clears throat> Böyle bir inanış, böyle bir rivayet. Diyor ki baktığımız zaman bu müjdelenenlere hiçbirisini ibadetiyle ölçü almazlar. Hiçbirisini. Ya da dört halifeye bakın, hiçbirisini ibadetiyle ölçü almazlar. Sahabe-i kiramda övülenlere bakın, hiçbirisi ibadetiyle övülmez. Ne ile övülür? <clears throat> Dünyadaki sağladığı adaletle, düzenle, garibanın yanında oluşuyla, insanlara davranışıyla, alçak gönüllülüğüyle, yani toplum içindeki durumu onu ölçü alır. Yoksa ibadetini Rabbim diler kabul eder, diler kabul etmez. Ama bize bulunduğumuz toplumda Ya Rabbi ben şu kulundan razıyım, bundan Allah razı olsun derse baz alınır. Yüz rekat bugün namaz kılmış. Allah kabul eylesin. Kabul olmuş mu olmamış mı onu Allah bilir. Ama yüz insanın gönlünü almış. <clears throat> Beş garibanın elinden tutmuş. Bunları yaparken de bunun resmini paylaşmamış. Onu ezmemiş, onu ötelememiş, onu horlamamış. Ondan bir çıkar sağlamaya çalışmamış. Rabbim böyle bir imana nasip eylesin. <clears throat> Hadis-i şeriflerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kibir hakka razı olmamak, insanları küçük görmektir. Bir insan, bakın biz hep bir şey diyoruz. Bir yere girdiğimiz zaman ya oraya karşı işte önünü ilikle, makam var. Tamam, makam var, devlet var ama ondan önce orada ne var? Bir insan var. Makamı kul yapmıştır. Ama insan Allah yaratmıştır. Tamam, amirin yanına gidiyor, bir makam var. Çaycı da bir makam. Devlet olarak bakarsan çaycı da bir makam. Ona da bir saygı lazım. Temizlikçi de bir makam. Bir devletin makamı. Ama her şeyden önce Allahu Teala'nın orada neyi var? Bir kulu var. O kuldan dolayıdır ki amir çay isteyecek. İsmi o Ahmet olsun çaycının, odacının. Bana bir çay getir demektense Ahmet Bey bir çay alabilir miyiz dese Allahu Teala'nın gönlüne hoş gelir mi gelmez mi? Gelir. Bir makama girdi iki insan. Biri para babası, şöhret sahibi. Bunu ayakta karşılarlar. Çaycı girdiği zaman söyle derler. Ya karşında ne var? Rabbimin halifem dediği insan var. <clears throat> Huzur-i ilahiyede hangisi daha kıymetli? Biz bilemeyiz. Ama bizim bilmemiz nedir? Yaratılanı yaratandan ötürü sevmektir. <clears throat> Kalbinde zerre kadar kibir olan insan cennete giremez. Kibir nedir? Benim karşıdakinden daha kendimi üstün görmem.
Belli mi üstün olduğum? Değil. Niye değil? Çünkü üstünlük nedir? Takvadadır. Takvayı bilen kimdir? Kabul eden Allahu Teala'dır. Benim onunla bir üstünlük sözleşmem var mı? Yok. Rabbim kibire kapılmadan da muhafaza eylesin. <clears throat> Yiyin, için, giyin, sadaka verin. <clears throat> Fakat iki şeyden kaçının diyor Allah Resulü. <clears throat> Yemek farz mıdır? Farzdır. Allahu Teala'nın gönderdiği rızkı geri çeviremezsin. Yiyecek. Giymek farz mıdır? En güzelini giymek farzdır. Allahu Teala benden en güzelini, en çoğunu isteyin diyor. Ama bize ne dediler? Az iste. Ya az istemek mülkün sahibine saygısızlıktır. İste diyor, benden çok iste. Müslüman güçlü olur. Müslüman perişan olmaz. Müslüman ezlik olmaz. Müslüman zayıf olmaz. Müslüman garip olmaz. Müslüman güçlü olur. Müslüman kuvvetli olur. Çünkü İslam'ı hakim kılmak için güç lazım. Sadaka verin. Yani bir insanı sevindirin diyor. Bir insanı sevindirin. Gülün, tebessüm edin, sevin, tokalaşın. Ya tokalaşmaktan daha güzel bir şey var mı? Geçen de bir videoda izliyorum. İsmini vermeyeyim, bir cemaate sahip birisi. Tokalaşmayın diyor, insanın nefsi uyanır. Ya biz bu kadar nefsimiz, haşa camiden elinizi ayağınızı öperek söyleyeyim. Biz it nefisli miyiz ya bir insan insanla tokalaşsın? Müslüman bu kadar mı şuuruna düşkün? Bu kadar mı zayıf? Bu kadar mı eznik? Oysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramı gördüğü zaman kucaklaşırdı. Rabbim birbirimize kucağını açan, gönlünü açan ümmet olmayı nasip eylesin. Ama diyor israftan kaçının. Bir insanın doyduğundan fazlası israftır. Giydiğinden fazlası israftır. Bunu da ne yapın? Gariban insanlarla paylaşın. Sen insan hırsızlıktan tutulmuş. Allah kimseyi o yollara düşürmesin. Hemen ne yapıyoruz? Damga vuruyoruz. Geçen de camimizden bir çocuk bir para çalmış neyse. Polisler geldiler çocuğu götürmeye. Hele durun dedim. Bu çocuğu niye götürüyorsunuz? Hırsızlık yapmış. Niye yaptı bu çocuk? Nasıl geçinecek? Şu esnafa sorun, işe alacak var mı? Yok. Niye? Sokak çocuğu.
Güven yok. E bu çocuk nasıl geçinsin? Burada bin tane cemaat var. Bunun karnını doyuran var mı başta imamı olarak? Yok. E o zaman bu çocuğu asacaksan bu çocuğu bu yola götüreni kesmen lazım. Çünkü onu oraya sürükleyen biz. Elinden tutmayan biz, ona yardım etmeyen biz, onu şey yapmayan biz. Rabbim o çocuklara da sahip çıkan camiler nasip eylesin. Camiler nasip eylesin. Ama onlar içeri girdiği zaman bütün cemaat tekme tokat çık dışarı, burada durma. Nereye gitsin bu çocuk? Ondan sonra bizim gençler esrara düştüler. Eroine düştüler. Camiden biz kovduk onları. Gideceği yer belli zaten. Rabbim uyanmayı nasip eylesin. Kibirden sakının. <clears throat> Hocam diyor ben takım elbiseyle geldim buraya diyor. Onlar geliyorlar kokuyor bura. Ya senin takım elbisen de yarın kokacak. Öldüğün zaman çöpün yanına atacaklar, kıymeti olmayacak. Ama o çocukların duasını alırsan en güzel takım elbise budur. Nice zenginler, nice makam sahipleri, nice mevki sahipleri öldü gittiler, arkasından cenaze namazına giden kimse yok. Rabbim arkamızdan dua eden nesiller yetiştirmeyi nasip eylesin. Allah'ın buğz ettiği üç şey vardır, üç kimse diyor Peygamberimiz. Allah üç kimseye buğz eder. Bir, bir insan ki zanı zanneden kimseden. Zannediyoruz, zan. Ben böyle zannettim. Emin misin? Yok. Ben bunu böyle zannettim. Bu işi bu yapmıştır. Bak iftira. Allahu Teala işte burada bunları sevmiyor diyor. İki, kibirli insanı sevmez. Kibirli insanı sevmez. Ben. Üç, emrinin altındakilere zalim olanı sevmez. Bir babanın emrinin altında çocuğu var. Bir mahallenin muhtarı var. Yani bir iş yerinin patronu var. Sevmez. Demek ki biz bir makama geldik. Bir şirkete, bir daireye makama geldik. Geldiğimiz zaman biz ona odamımız, odamızın kapısını kapatmamız Allah'ın emri değil, sevmediği bir şey. Kapının önüne iki tane de eleman koyuyoruz. Gelene burada yok de gönder gitsin. İşte bu Allah'ın sevmediği bir şey. Allah'ın sevdiği ne?
Kapının önünü açmak. Bir de yeni şey çıktı, halk günü. İdarecilerde bir makama geldiği zaman halk günü. Ya kardeş, halk günü ise diğer günler kimin günü? Bu halk kime derdini yanacak? Bir işçi kime derdini yanması lazım? Amirine. Bir memur kime derdini yanacak? Amirine. Ama amirin ev odasına giremiyoruz. İşte bu da zalimliktir diyor. Rabbim muhafaza eylesin. Diğer bir hadiste iki hadisimiz var. Ezan dokunuyor. En şerliniz diyor, kalbi katı olan. Diyor bende bir inat var, vazgeçmem. Bunu söyleyen zaten şeytandı. Vazgeçmem. Bende inat var, vazgeçmem. Ben bunu yapmam. Ya bu yanlışsa, birisi bizi uyardıysa, bu söz yanlıştır. Bir dur düşün, bu adam geldi beni uyardı. Yanlışmış. Bir diğerine kibir yine. Allah muhafaza eylesin. Yine son hadisimizde diyor ki Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu Teala buyurdu ki kibir ve azamet Allah'a aittir. Bunun dışında kimseye ait değildir. Ancak Allahu Teala büyük olur. Bunun dışında bir kulun büyüklük taslama şansı yoktur. Düşün, en yüksek makama gelsen bugün varsın yarın yoksun. Öldüğün zaman bitiyorsun. Erzurum'da eski bakanlardan birisini gördüm. Adama baktım, çevresinde kimse yok. Oturmuş kahvede bir köşede, vallahi masasında oturup çay içen adam yok. Tek başına oturmuş, elini koymuş, seksen yaşında adamcağız. Düşünüyor. Niye? Arkadaşı olmamış, çevresi olmamış, dostu olmamış, yüzüne gülenler hep koltuk için gülmüşler, makam için gülmüşler. E, koltuk bittiği zaman parayla gelen parayla gider. Ama diğer tarafta bakıyorsun, gariban insanın etrafında dostu olan, çevresi olan, muhabbeti, neşesi, Rabbim dostlardan ayırmasın. Ama dostları da var günde de yok günde de kardeş olan dostlardan olmayı nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala-l Fatiha.